İlber Ortaylı'nın mutlaka dünyada gezginlerin görmesi gereken beş yer dediği. Kültürlerine inanılmaz sahip çıkmışlar. Aynen bu şekilde devam ediyorlar. Bunu modernize etmeliler, bence etmesinler. Böyle oldukları için güzeller. Nasıl konuşuyordu benim hemşerilerim?
Uy uşağım, nasılsın?
<laughs> Neredeyiz? Özbekistan'ın manevi başkenti Semerkand'dayız. Yani siyasi olarak Taşkent olsa da insanların gönlünde başkent Semerkand. Semerkand'ın Registan Meydanı'ndayız. Bu meydan birçok külliyeye, camiye ev sahipliği yapan şehrin aslında göz bebeği. Samarkand, Abbasiler, Cengiz Han İmparatorluğu, Timur İmparatorluğu gibi devletlerde başkentlik yapmış. Zaten burayı en çok güzelleştiren de Emir Timur olmuş. UNESCO Dünya Mirası listesinde. Şehir Zarafsan Nehri Vadisi'nde ve coğrafi konum nedeniyle de Orta Asya'daki şehirler arasında ilk sırada yer alıyor. Biraz kopya çekiyorum. Babil ve Roma şehriyle aynı yaşta. Bu şehirde beş yüz bin kişi yaşıyor ortalama. Taşkent'te iki milyon. Dolayısıyla burası ikinci büyük şehir diye geçiyor. Dediğim gibi Emir Timur'un başkenti burasıymış ve hala halkın gönlünde başkent burası. Bizim de ne kadar Ankara başkentimiz ama biz İstanbul gönlümüzde başka ya. Bir nevi öyle adlandırabiliriz. Büyük İskender, Arap Fatihleri, Cengiz Han, son olarak da Timur Han dönemine tanıklık etmiş. Kültürel olarak Batı Doğu kültürleri, İran, Hint ve Moğol etkileri var. Buhara'ya nazaran burası daha yeşil. Buhara daha böyle Mardin gibiydi. Taş taş taş, her yer taştı. Burası daha yeşil, daha çok yeşillik gördük. Dün akşam geldik. Şimdi iki gün boyunca size Semerkand'ı gezdireceğim. İlber Ortaylı'nın mutlaka dünyada gezginlerin görmesi gereken beş yer dediği Semerkand, Buhara, Kudüs, Floransa ve Roma'ydı. Beşini de tamamlamış oldum ben bugün Semerkant'a gelerek. Bakalım, bugün Burcu'nun doğum günü aynı zamanda sevgili arkadaşımın. Benim doğum günümde geldim, onun doğum gününde yaşıyoruz. Nisan ayında Doğanlar Kulübü. Bugün Semerkant'ta onun da doğum gününü kutlayacağız. Şimdilik bu kadar. Biz o zaman gezmeye başlayalım. Hadi bakalım. Evet, Registan Meydanı'ndaki ilk gezimize başladık. Şimdi Tillakori Medresesi'ndeyiz. Burası binanın içinde altın işlemeler olduğu için adını oradan almış. Bakalım şimdi altınları görebilecek miyiz? Çok güzel bir avlu var. Medrese olarak inşa edilmiş ama sonra da on yedinci yüzyılda cami olarak kullanılmış. Hatta şehrin en büyük camisi olarak kullanılmış. Wow, çok gösterişli.
Ve yine Registan Meydanı'nda Uluğ Bey Medresesi'ndeyiz. Timur İmparatorluğu'nun dördüncü sultanı, aynı zamanda da bir Türk matematikçisi olan Uluğ Bey tarafından bin dört yüzlü yıllarda yaptırılmış. Selamünaleyküm. Tabii ki önce bir shopping'den geçiyoruz. Ondan sonra böyle medreseye giriyoruz. Klasik bir yapı. Önce kocaman bir avlu. Her yerde bu avlular bizi karşılıyor ki evlerin mimarisi de bu şekilde. Bakın bunların hepsi shopping. Bakalım şimdi ana bina nerede? Buhara'da turist görmüştük. Yani Avrupalı turist, Rus dışında. Çünkü burası Rusların çok sık ziyaret ettiği bir yer. Ama burada İspanyol, İtalyan falan da gördük. Hatta dün akşam kaldığımız otelde Sırp bir kızla tanıştık. Yalnız geziyor. Yalnız gezginler için çok güvenli rotalar. İşçilik, mimari inanılmaz. Ünlü matematikçi burada ders veriyor sanırım. Burada geçmiş yaşamı canlandırmışlar. Bakın bin dört yüzlü yıllar bu Emir Timur'un torunu oluyor Uluğ Bey. O zamanlar kulpsuz fincanlarla çay içiyorlar ve bu müzelerde de tabii bunu görüyoruz. Şu an iki binli yıllarda hala bu şekilde devam ediyorlar ve böyle yerde oturuyorlar. Yani kültürlerine inanılmaz sahip çıkmışlar. Aynen bu şekilde devam ediyorlar. Bunu modernize etmeliler, bence etmesinler. Böyle oldukları için güzeller ve biz bu yüzden buraya geliyoruz. Hala bu kaftanımsı kıyafetler giyiliyor. Kadınlar elbise giyiyor. Pantolon çok giyen kadın yok. Sadece çalışanlar pantolon giyiyor. Benim çok hoşuma gitti. Kültürlerini koruyor olmaları gayet başarılı. Ve meydandaki son medreseye giriyoruz. Bunun minareleri vazo gibi. Burası da Şidor Medresesi. Yalnız işte bugün okullar tatil, çok çocuklar gelmiş. İnanılmaz kalabalık. Aslında bu deminki Uluğ Bey Medresesi'nin birebir kopyasıymış ve ondan yirmi yıl sonra inşa edilmiş. Niçin tekrar karşısına bir tane daha yaptılar bilemem. Onların bir bildikleri vardı demek ki. <laughs> Burada bunlar var ya, çok komikler. Watermelon. Bir de bunun ekmeklisi var. Kucağında ekmek taşıyor. Hmm, bu medresenin ana binası yok gördüğüm kadarıyla. Küçük küçük odacıkları var. Ve bu odacıklarda zaten gördüğünüz gibi alışveriş yerleri. Şimdi de Emir Timur'un mezarına geldik. Gür Emir Mozolesi diye geçiyor burası.
Semerkant'ta Uluğ Bey Rasathanesi'ne geldik. Timur döneminin dördüncü sultanı Uluğ Bey bu rasathaneyi yapmış. Burası müzesi. Aksaray. Bakın bunun şu an hiç yoktu. Özellikle ben bunu sordum. Dedim ki Timur İmparatorluğu nereden yönetmiş? Burası başkent ya. Aksaray'dan yönetmiş. Fakat Aksaray şu an yok. Sadece kalıntıları var. Şöyle bir saray yapmış. Çünkü o kadar heybetli camiler, medreseler, yani onlar tarihte bugüne kalmış ama burayı maalesef Ruslar yıkmış. Bu kalmamış. Hazreti Hızır Camii'ndeyiz. Buradaki mozole de buranın birinci Cumhurbaşkanı İslam Kerimov buraya gömülmek istemiş. Dua okunuyor bir yandan. Burası da UNESCO Dünya Mirası listesinde olan bir cami. Tepedeyiz. Şehri yukarıdan gördüğümüz bir nokta. Bakın burası da Yeni Şehir. Biz hep eski şehirde geziyoruz ya. Bu tarafta Yeni Şehir kısmı. Bakın heybete bakın, gösterişe bakın. Timur Han'ın karısı Bibi Hatun adına yaptırdığı cami burası. Yani bizim Hürrem'imiz varsa onların da bir Bibi Hatun'u varmış. Gücünü sembolize edercesine gösterişli yaptırmış burayı. Hindistan'da kazandığı zaferin anıtı olarak yapıldığı da biliniyormuş ayrıca. Tuğladan yapılmış, çinilerle süslenmiş. Bakın tuğlalara. Mimari açıdan oldukça gösterişli bir yer. Yine bir ticket mı alacağız? Hayatımız ticket oldu. Kassa kassa. Bibi Hatun Camii'ne de girmek için üç dolar verdik. Şimdi üç doların hakkını verip gezelim. Yani yerli halka daha ucuz. Türkiye'de de öyle biliyorsunuz. Çamlıca'ya ben altmış liraya çıkmıştım. Turist misafirlerim vardı. yüz yirmi T L'ydi. Aslında iyi. Ama tabii biz bu sabah beri üç dolar, beş dolar, üç dolar, beş dolar her yere. <laughs> Öyle olunca biraz pahalı geldi. Yani böyle camiler, böyle giriyorsun mesela. Bir sürü bir sürü binadan oluşuyor. Bir taneden oluşmuyor. Ay ne kadar güzel bir turuncusun sen. Allah ya. Hey. Çok güzelsin.
Вы одинаковые.
<laughs> Like, benziyoruz.
Bakın bu yağmur suyu kanalları bin beş yüzlü yıllarda da böyleymiş. Şimdi şehrin içinde de böyle. Mesela Semerkand eski bir şehir olduğu için altyapı yapılamıyor. Dolayısıyla foseptikle altyapı sorunu çözülüyor. O yüzden bayağı bir eski şehir kısmında sorun var kanalizasyonda. Burası restorasyondaymış. Tamirleş yazıyor. Semerkant'ın yüksekçe bir tepesinde bu rasathane konumlanmış. Şöyle arkada müzesi var. Burası da gözlemevi. Semerkant'ın yeşillikleri güzel ya. Bayağı bir yeşillik var. Şimdi burası aynı Amasya'da Ferhat'la Şirin'in müzesinin olduğu yer. Ferhat'ın dağı deldiği yer var ya. Şu an gördüm ve <laughs> direkt orayı hissettim. Ferhat Şirin için dağı delmeye başlıyor ama sonra Şirin'i unutup amacına yöneliyor. Tek o dağ daha oluyor. Ne yapıyoruz? Sevdiğimize şartlar koymuyoruz. Koşulsuzca sevelim birbirimizi, değil mi? Buradan da günün özlü sözünü çıkartıp Ferhat'la Şirin'in dağına <laughs> doğru gidiyorum. Pardon, burası neresi? Burada da bir yatır var. Hoca Daniyor'un türbesi burası. Şurada da bir kutsal su var. Ondan sonra şu tepeye de gömülmüş. İşte yani Semerkant'ta zaten bol bol türbe var. Türbeler önemli. Ve kasa önemli. Kasa çok önemli. Bakın kasa. Şimdi diyor ki burada Özbek'e beş bin, turiste yirmi beş bin. Fakat şunu bilmiyorlar, bizim paramız Özbeklerden değersiz. Yani bize Avrupa'da turist muamelesi yapıyorlar. Arkadaş da kasa görevlisi bizi burada bekliyor. Bilet almadan geçirmeyecek. Sence bilet alacak mıyız?
Bilmiyorum artık.
Biz duamızı buradan etsek olur mu? Üç kulu Allah bir elham. Şuradan yukarı çıkmayalım artık ya. Yani bak o kaç kettik? İki buçuk dolar. Bak iki buçuk dolar, üç dolar, beş dolar. Ya var ya, imanımızı gevretti Özbekistan. İşte rahmetli buraya gömülmüş. Tamam, buraya da çıkmıyoruz. Vermeyeceğiz o iki buçuk doları. Selamünaleyküm.
Assalomu alaykum.
Bunlar ne?
Wow. Сосиска и картошки и пирожки.
Bunlar hep hamur yiyor. Ya hamur ya ekmek. Bu samsa. Bunun etlisi var, ıspanaklısı var. Böreğe samsa diyorlar.
Etli.
Bunlar etli. Bu neyle? Bu da pişi.
Bu etli, etli kartoshka, patates, sosisli.
Bu ne? Patatesli. Neyle? Sosisli. Tamam, ben bir tane bundan yiyeyim, patatesliden. Dondurmalar, Turkish dondurma, ice cream. Çok hamur yiyorsunuz siz hep. Hep hamur yiyorsunuz.
Bir de et yiyorsunuz. Sebze yok.
Yok.
Sebze yok. Tamam, ısıt, kızdır. Ne çapul?
üç bin som.
üç bin sum. Yani dört T L. Bunların üç sıfırı fazla bizden. Ailenizin YouTuber'ı size Özbekistan, Semerkand'da bir mezarlık göstermesin mi? Bakalım bunların mezarlığı bizden farklı mı? Bismillahirrahmanirrahim. Wow, bunlar fotoğraflı mezarlar, ne güzel. Benimkini de böyle yapsınlar ama en güzel fotoğrafımla. Ya bak, en güzel halleriyle burada ailece yatıyorlar işte. Allah rahmet eylesin. Güzel, mezarlığı da gördük. Şimdi biz Samarkand'dan Taşkent'e doğru yola çıktık. Gelirken trenle geldik ama dönüş biletlerimizi almadığımız için açıkta kaldık. Dolayısıyla şimdi bizi burada gezdiren Nadir.
Merhaba.
Nadir Türkiye'de çalışmış. Nerede çalıştın Nadir?
Ben fırında çalıştım.
Kimlerin de fırın, nerelilerin?
Rizeli, Uşaklar.
Na- nasıl konuşuyordu benim hemşerilerim?
Uy uşağım nasılsın? Uy çay getir da.
<laughs> Nadir Rizelilerin fırınında çalışmış Ümraniye tarafında. Türkçesi çok iyi.
Evet.
Bizi başka taksiyle gönderecekti. Sonra kıyamadı. Dedi ki sizi ben götüreyim Taşkent'e kadar teslim edeyim. Hatta biraz sonra arabayı bana verecek. Dedi ki manuel kullanabiliyor musun?
Evet, aynen.
Evelallah dedim ya. Şimdi az sonra direksiyona geçiyorum.
Araba, evet, direksiyona geçtiği zaman video video.
Bu yolları kim yaptı? Nadir, yolları kim yaptı?
Bu yolları bizim Şev- Şevket amca.
Şevket amca buranın şu anki Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanımız.
Çok güzel yollar yapmış. Başka ne yaptı? Oteller.
Oteller var. Ya yollarımız çok güzel. Şu anda <clears throat> Sayın Cumhurbaşkanımız çok güzel çalışıyor.
Paraları bizden değerli yani. Tabii ki Şevket amcayı severler.
Aynen.
Türkler de hep, çünkü bunların parası Türk parasından çok gerideymişti. Şu an biraz yükseldi, evet.
Şu an biraz yükseldi değil mi? <clears throat>
O zaman biz şu an Taşkent yollarındayız.
Yok, şu anda Semerkant'tayız. Taşkent yollarına çıkıyoruz.
Çıkıyoruz işte. Çıkıyoruz. Şuradan dönüyoruz şimdi. Şimdi komik bir şey daha yaşıyoruz. Gaz almaya geldik. Şoför bizi indiriyor. Yasakmış oraya geçmek yolcularla. Bu araba da indirdi. Böyle enteresan şeyler yaşıyoruz. Burada metan gazı var. Mesela bu arabalar orijinal metan gazlı üretilmiş. Yani benzini de var, metan gazı da var. Metan gazı ucuz. O yüzden burada taksiler çok ucuz. L P G kullanmıyor bunlar. Metan kullanıyor. Ve böyle aralarında beton bölmeler var. <laughs> Şimdi yayalar buradan geçiyor. Öbür taraftan bineceğiz. Sanki border'a geldik. Sınırı <laughs> geçişi gibi. İşte yani <laughs> böyle farklılıklar ülkeden ülkeye. Esselamu Aleyküm.
Алейкум салам. Приветствуем.
Türkiye. Türkiye.
А, Türkiye.
Türkiye. Herkes bizi Russian zannetti. Herkes, hele benim bu kafayla. Şimdi bak buradan gelecek Nadir bizi Alacak. Hadi kaç dolara doldurdun?
Nasıl?
Kaç dolar bir depo?
Depo mu?
Ha.
Dolar değil de som.
Dolar söyle.
E, dolar aşağı yukarı on beş dolarlık şimdi mazot alıyoruz.
Şimdi ha, biraz da mazot alıyor. Benzin değil, mazotlu.
İşte metan da gaz.
Metan gaz, bir de mazot mu?
Evet. Mazot al, benzin alacağız, benzin.
Benzin.
Benzin aşağı yukarı elli dolar.
elli dolara benzin doluyor. Bir depo benzin.
Direkt Taşkent.
on beş dolar da gaz doluyor. Metan gazı. Burcu Hanım on beş dolara metan gazı doluyormuş.
Çok iyi ya.
elli dolara da depo doluyormuş. Ne diyorsunuz bu konuda?
Süper, süper diyorum ama işte.
Yaşıyorsunuz bu hayatı siz Özbekistan'da yaşayan vatandaşlar. Hadi bakalım. Şimdi buradan metan gazı alırken bagajı açman gerekiyor. Kural bu. Bak arkada bagaj açık. Evet arkadaşlar, şimdi Semerkand yolculuğumuzun sonuna geldik. Ne yapıyoruz? Taşkent'e gidiyoruz. Taksici arkadaşımızın Nadir'in taksisini ele geçirdim. Yani Özbekistan'da araba kullanmayayım mı?
Kendisini kaçırıyoruz.
Zaten artık Taşkent'e bir yüz kilometremiz falan kaldı.
Beni kıramadı, bu yüzden direksiyonu verdi.
Ya yoruldu, uykusu geldi, esniyor falan dedim. Geç arkaya ya. Geç arkaya.
Yeter, yeter artık.
Arkadaşlar, Özbekistan'ın doğal kaynakları arasında doğal gaz var, metan gazı var, benzin var, buğday var.
Benzin, buğday var.
Yani bunları ihraç ediyor. Dolayısıyla yakıt ucuz. Şimdi bunların Cumhurbaşkanı Şevket amca. <laughs> Şevket amca çok memnunlar. Ee, yollar yapmış.
Evet.
Ya, yaptığı yollar ücretsiz. Yani otoyollardan geçtik. Böyle dağları yarmışlar, şey yapmışlar falan ama bütün yollar ücretsiz. E, çok ağır vasıtalar geçtiği için buralar biraz bozuk ama no money. Özbekistan için ne söyleyebilirim? Yani minimum altı günlük bir seyahat planlayabilirsiniz. İkişer gün, iki gün Taşkent, iki gün Buhara ve iki gün Semerkant olarak.
İki gün, iki gün Harezm.
Özbekistan güvenli bir şehir. Hive'de iki günde gidebilirseniz Hive'ye gidin. Biz gidemedik. Bin küsür kilometre olduğu için. Velhasıl arkadaşlar, Semerkand pilavı, Buhara pilavı, Taşkent pilavı derken bol bol pilavları yedik. Samsaları yedik.
Flow.
Böyle samsa deniyor burada. Yani bizim için keyifli bir seyahat oldu. Özbekistan'ı tercih edebilirsiniz. Yeni gezmeye başlayanlar da tercih edebilir. Çünkü bir şekilde Türkçe anlaşabiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor. Yemekler on numara. Ben çok beğendim. Hava çok sıcak. on beş Nisan sonrasına Özbekistan planı yapmayın. Yani şimdi yazın gelmek istiyoruz falan diye bana yazanlar var. Cehennem sıcağı olur. Belki seneye ilkbaharda tekrar buraya bir, belki bir tur yapabiliriz. Hep beraber de gelebiliriz. Ee, bir de Hive var işte, gidemedik. Belki o zaman Hive'ye de gidebiliriz. Özbekistan güvenli. Israrla bunu söylüyorum. Kadın başınıza, tek başınıza. Yani Avrupa'dan gelen bir sürü kadınla tanıştık. Tek başlarına gelmişler. Güvenle burada geziyorlar. Burada araçlar çoğunlukla Chevrolet.
Onu sorduk. doksan bir yılında bizim koçlar buraya devletle ortak bir Chevrolet fabrikası kurmuşlar. Daha sonra Koç bundan çekilmiş. Şu an devlet burada Chevrolet üretiyor. Hatta Rusya da buradan ihraç ediyor. Şimdi şimdi yeni diğer arabalar da girmeye başlayacakmış ama şehirde, yani bütün şehirlerde gördüğümüz Chevrolet'in bütün modelleri var genelde. Yakıt çok ucuz. İşte bol bol o yüzden geziyoruz. Bizim için de güzel oldu. Demiryoluyla gittik. E, karayoluyla dönüyoruz. Yaklaşık üç yüz küsür kilometre Semerkant'la Taşkent arası. Şimdi bu akşam benim Taşkent'te son gecem. Yarın da dönüyorum İstanbul'a. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Nadir'in telefonunu açıklamaya yazıyorum. Burada WhatsApp yok. Yani aktif kullanılmıyor. Telegram'dan ulaşırsınız. Gelirseniz Nadir sizi gezdirir. Çok güzel de Türkçe konuşuyor. Kendisi Semerkant'ta. O zaman sevgiler, saygılar. Kanalıma abone olun. Bay bay.